S Q L Server veri tabanına giriş ve temel veri tabanı kavramları eğitimine hoş geldiniz. Ben Ercan Bozkurt. Programlamada en yoğun ihtiyaç duyulan dallardan birisi veri tabanı programlamadır. Bundan dolayı veri tabanı sistemleri hakkında bilgi sahibi olmak önemlidir. Bu eğitimde Microsoft S Q L Server ve temel veri tabanı kavramlarını ele alacağız. Veri ve veri tabanı kavramlarını inceledikten sonra veri tabanı yönetim sistemlerinden bahsedecek, ardından S Q L Server ve onun yönetim aracı olan Management Studio'yu nereden indirip nasıl kuracağımızı ele alacağız. S Q L Server'a ilk bağlantımızı gerçekleştirdikten sonra ilk komutlarımızı çalıştıracağız. Veri tanımlama, veri kontrol ve veri işleme dillerini ele alıp veri tiplerini öğrendikten sonra tablolar oluşturacak, tabloları birbiriyle ilişkilendirerek bağlayacağız. Örnek veri tabanları ile çalışıp yedekleme senaryolarından bahsedeceğimiz son bölümün ardından sizler de temel veri tabanı kavramlarına hakim olacaksınız. Bu sayede S Q L Server üzerinde temel işlemleri gerçekleştirebileceksiniz. Veri tabanı dünyasına hızlı bir giriş yapmaya hazır mısınız? Hazırsanız başlayalım.